يقال لهم تمنوا ما تريدوا فإن لكم بها
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulillahi ve alihi ve ashabihi ecmaîn. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bugünkü kaidemiz Müslümanların kardeşleri hakkında hüsnü zan beslemesidir. Bu konu kardeşlik ilişkisinin en temel konularından birisidir. Zaten özellikle günümüze baktığımız zaman bu konudaki zafiyetin ortaya nasıl bir sonuç çıkardığı görülmektedir. Bugünkü kendisini tevhide nispet eden veyahut kendisini selefe nispet eden cemaatlere baktığımız zaman, gruplara baktığımız zaman insanların arasındaki ayrılık, fırkalaşma ve bölünmenin bir kısmı hüsnü zan ahlakındaki zafiyetimizden kaynaklanmaktadır. Hüsnü zanın önemiyle ilgili bir rivayete bakalım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki, ashabımdan hiçbir kimse, hiçbir kimsenin kusuru hakkında bana bir şey ulaştırmasın. Ben sizin karşınıza selim bir kalp ile çıkmak istiyorum. Bu rivayeti düşündüğümüz zaman bizim selefin yani ehli sünnetin önderleri olarak nitelendirdiğimiz sahabe bile kendi aralarında hata ve yanlışa düştüklerinden dolayı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onları suizandan men etmiştir. Günümüze geldiğimiz zaman bu ahir zamanda etrafımızda kötülüğün bu kadar çok yayıldığı zamanda insanların, daha doğrusu Müslümanların bazı zamanlarda gaflete düşmeleri, hata yapmaları veyahut yanlışa sebebiyet vermeleri olağan bir durumdur. Olağan olmayan durum bu durum karşısında takınılması gereken tavırdır. Yani benim bir hatam karşısında acaba kardeşim nasıl bir tutum sergileyecek? Bu önemlidir. Burada sergilenmesi gereken tutum zaten başlıktan da anlaşılacağı üzere hüsnü zan beslemektir. Çünkü hüsnü zan ilişkisi olmayan bir kardeşlikte tam tersi olan suizan ilişkisi bulunur ve bu bir süre sonra kardeşlik ilişkisine zarar verir. Yine kardeşimizin hakkında hüsnü zanda bulunmanın önemi veyahut suizanda bulunmanın kötülüğünün büyüklüğüne dair bir delile bakacak olursak Resulullah'ın şu hadisine bakmamız gerekir. Resulullah buyurmuştur ki, kardeşi hakkında kötü zan besleyen Allah hakkında kötü zan beslemiş olur. Şüphesiz ki Allah şöyle buyurur. Ey iman edenler, zandan çokça sakının. Hucurat Suresi 12. ayet. Burada Resulullah'ın yaptığı kıyas aslında konunun önemini göstermesine binaen yapılmış bir durumdur. Yani nasıl ki bir mümin Allah'a karşı hüsnü zan besler, kötü zandan sakınır, aynı şekilde Müslüman kardeşine de böyle davranmalıdır. Peki hüsnü zan açısından kardeşimize nasıl davranmamız gerekir, bir de buna bakalım. Ömer radıyallahu anh der ki, bir Müslümanın ağzından çıkan bir kelimeyi, o kelimenin iyi bir anlamı olduğu sürece kötüye yorma.
Bir başka rivayete de bakalım. Ebu Kilabe der ki, eğer kardeşin hakkında hoşlanmadığın bir şey duyarsan onun için olabildiğince mazeret ara. Eğer bir mazeret bulamazsan belki de benim bilmediğim bir mazereti vardır de. Subhanallah. Yani bu tutum aslında günümüzdeki tefrikalaşmayı kökünden bitirecek en büyük çözümlerden bir tanesidir. Resulullah başımıza gelen hastalığı haber verdiği gibi, yani fırkalaşma, bölünme haber verdiği gibi bu hastalığın reçetesinde ilacını da bize haber vermiştir. İşte Müslümanlar arasındaki kardeşlik ahlakı ve bu konuda göstereceğimiz tutumlar ayrılmayı, tefrikalaşmayı kökünden çözecek ve cemaat olabilmeyi, birlikte Allah'ın ipine sımsıkı şekilde yapışabilmeyi sağlayacak unsurlardır. Özetlemek gerekirse, eğer bir Müslüman anneysen, eğer bir Müslüman babaysan veyahut bir abi, bir abla fark etmez. Müslüman bir bireysen, karşındaki kardeşin kim olursa olsun kötü bir ahlakına şahitlik ettiğimiz zaman yapmamız gereken davranış, sergilememiz gereken tutum şudur. Müslüman bir birey olarak kardeşimizi gidip uyarmak, ona nasihat etmektir ve bunu elimizden geldiğince gizli yapmaktır, insanlara duyurmamaktır. Günümüz Müslümanlarının en büyük sorunlarından birisi kardeşlik ilişkisinin selefe benzememesi. Mukaddime videosunda da dediğimiz gibi nasıl ki seleften itikadı öğrendiysek ahlaki ilkeleri de öğrenmemiz lazım. Çünkü bunların hepsi bir bütündür. Müslümanlık, İslam, iman, bunları içeren davranışlar bir bütündür. Sadece itikat ile Müslümanlık olsaydı bize başka konuların aktarılmasına gerek kalmazdı. Lakin gelen rivayetlere bu bakış açısıyla bakarsak İslam'ın bütün hükümlerinin ayrılmaz bir bütün olduğunu görürüz. Basitçe bir silsile yaparsak, bugün hüsnü zan konusunda kötü bir ahlaka sahip olan bir kişi kardeşiyle arasını kötüleştirir. Daha sonra kardeşinden nasihat alamaz. Nasihat almayan mümine şeytan musallat olur. Çünkü bildiğimiz üzere tek kişiyi kandırmak şeytana daha kolay gelen bir davranıştır. Daha sonra bu kişi amellerinde zayıflık görür, imanında zayıflık görür ve gitgide Müslümanlığında bir eksilme, zayıflama görür. Allah'ın rahmet ettikleri müstesna şeytanın yoluna girer ve hidayetten sapmış olur. Yani insanların küçük olarak gördükleri konular aslında selef katında en büyük konulardandır. Son olarak şunu söyleyip bitirelim inşallah. İslam'ın bu kadar garip olduğu bir dönemde, Müslümanların bu kadar az olduğu bir dönemde, tevhid ehlinin, sünnet ehlinin bu kadar az olduğu bir dönemde yapmamız gereken şey kardeşlik bağlarını gözetmek olmalıdır. Çünkü biz biliyoruz ki bu ahlaklardan yoksun olan bir kardeşlik ilişkisi İslam'ın önerdiği, İslam'ın tavsiye ettiği kardeşlik ilişkisi değildir. Bir süre sonra bu ilişki ne yazık ki dünyalık şeylerin ayakta tuttuğu ilişkiye dönüşmektedir. Tıpkı günümüzde olduğu gibi. Yani insanlar İslam için cemaat olmamıştır. Sadece makam mevki için veyahut şan şöhret sahibi olabilmek için cemaat olmuşlardır. Bu kötü hasletlerden Allah Subhanahu ve Teala'ya sığınırız. Allah Subhanahu ve Teala'ya duamız bizleri selefin kardeşliği ile rızıklandırması, nimetlendirmesidir. Allahümme amin ecmaîn.